Ben yapayım. Aa, elim yanıyor. Uş.
Ben kimin helvasını kavuruyorum ya? Ben Mevlüt'e kanka dedim.
Ben de gittim Aleyna'nın bütün çevresiyle konuştum. Madem o kadar özele indik, her şeyi anlatıyoruz.
Tamam, bu bir bardak. <laughs> Ev hanım oldum.
Giden gibi sanma. <laughs> Aa, havlu yandı. De dur dur, asıl mevzuyu söyleyeyim.
En sevdiğim havlum.
Biz olta attık, Aleyna da düştü oltaya.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldin. Kanalımız dedim ben.
Hoş geldin. Videoyu bir kişi izleyecek. <laughs>
Bir dakika, kanalımıza dedim. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Doğru işte.
Bugün size hoş geldin.
Hoş geldin de. Ha.
Bugün sana irmik helvası yapacağım. Şerbet yapacağız ilk önce.
Şeker lazım.
Evet. Bir tane de leğen değil.
Leğen lazım. Kap lazım.
Tencere. <laughs>
Bunu vakumlamışlar ya.
Evet.
Taş gibi olmuş.
Bir su bardağı şeker. 1,5 su bardağı süt. Tamam, bu bir bardak. Bu arada sularımız yok. Ankara geneli. Ankara geneli sularımız yok.
Kötü durumdayız arkadaşlar. Yardıma ihtiyacımız var.
Su akmıyor. Aa!
Su geliyor. Gidiyor. Gündüz gidiyor. Akşam 12'de falan geliyor. Niye?
Akşam değil, gece 12'de geliyor. Şimdi bunu karıştırıp ocağa gönderiyoruz.
Biz kimin helvasını kavuruyoruz arkadaşlar? Siz seçin. Eksinizin mi? Nexinizin mi?
Bunu karıştırıyoruz.
Bu soğuk olunca şeker erir mi ki?
Aşkım kaynatacağız şimdi. Ocağa götürmemiz lazım bunu.
Bunu ocağa götüremeyiz.
Neden?
Götürürüz ya da. Bana bir tane bıçak verir misin? Ben bunun vakumuna kilitlendim ya.
Dur, şu an değil.
Peki sen kimin helvasını kavuruyorsun?
Şimdi ona geçiyoruz.
Reis. Çok mu kişi var?
Dedem geldi bir tek aklıma.
Ciddi olarak birinin helvasını kavurmayalım ya.
Bir o geldi aklıma.
Keyfi helva kavuralım. <laughs> Mesela ben arkamdan iş çeviren yılan dostlarımın helvasını kavurmak istiyorum.
Ben kimin helvasını kavuruyorum ya?
Bir karar ver.
Ölen duygularımın helvasını kavuruyorum.
Ne olan?
Ölen duygularımın.
Kime karışıyordu? Kalk ayağa kalk, konuş.
Dur bir dakika.
Konuş konuş.
Tencere alalım.
<laughs> Neler diyorsun?
Tencere alacağım.
<laughs> Evlendikten sonra giden gibi sanma.
<laughs> Ev hanımı oldum.
<laughs> Bu kadar ağlama içten.
Ev hanımı oldum ben.
Şimdi unu kavuracağız değil mi burada?
Aşkım ilk önce dur tarifi bir okuyalım. Yağları tencereye alın ve erisin. Hayır onu değil, dur. Yağlar, lar. Tamam, onu da koy. Altına.
Erimesi için altını açmamız lazım.
İrmiği de ekleyip rengi dönene kadar karıştırmanız lazım.
Neye dönecek rengi?
<laughs>
Bak ne yazmışlar, tarifin detayını da vermemişler.
Aşkım ben anlarım. Onu şu kadarını eklemesen olur.
Sen diyorsun ki 2 su bardağı sadece şu üst kısım.
Evet.
Tamam, ben de diyorum ki imkansız.
Neden?
Göreceksin çünkü vakumlandı bu.
500 gram yazıyor ama üstünde.
Göreceğiz.
Elini kesmen uzun.
Bardağı tutar mısın? Tutma. Tut.
Tutayım mı tutmayayım mı?
Tutma. Tut.
İkizler Burcu oldu iyice bu çocuk. Tamam, bu bir bardak. Bu bir bardak.
Daha erimedi. Dur.
Olsun. Bir şey olmaz.
Emin misin?
Evet.
Dök. Döktün mü?
Döktüm.
Getir abi.
Tamamdır.
Şimdi Aleyna ne demişti? Şu kadarı demişti değil mi? Doğruymuş.
<laughs>
Böyle durumlarda karınızı dinleyin abi.
Aşkım neden bu?
Aşkım ben onu seviyorum.
Tamam hadi sen.
Şimdi ne yapacağız? Bana bir tane bez ayarlar mısın?
Kayıyor. Ne bezi?
Bir de düzgün karıştıracak bir şey verir misin?
Şunu bir almam lazım.
Yo, nereye gidiyorsun?
Bu da tutacak.
Kamerayı bir yerine bir koy.
Aşkım ben takayım aşkım.
Önceden bez olurdu bunlar için değil mi?
Önceden bez mi olurdu bunun için?
Acaba niye gerçekten ölen insanların arkasından helva kavururlar ki? Nereden geliyor o adet?
Aşkım gelen misafirlere bir şey ikram etmek istiyorlar.
Ben ona çok kızıyorum biliyor musun?
Ben de çok kızıyorum.
Cenaze evine gelen insan yemek düşünmesin. Gelirken getirilir yemek zaten.
Kesinlikle. Gelen yemek yemeye geliyor oraya.
He. Neyse sen kaybolan duygularının helvasını kavuruyorsun. Ben arkamdan iş döndüren dostlarımın helvasını kavuruyorum. Doğru muyuz?
Doğruyuz.
Ben bu helva...
Bir de ev hanımlığıma geçiş yaptığımın helvasını kavuruyorum.
Ben mesela helva yapım reels'ları izliyorum ya. O bunun içine girdikten sonraki kısım çok keyifli böyle. Vıcık vıcık vıcık.
Cosur cosur. Ha, bu şerbet olacak.
Karıştıralım onu reis. Biz geçen un helvası yapmaya çalıştık tamam mı arkadaşlar? Abi bekle bir un iyice kavrulsun ya. Hamur etmişiz onu. Midemize oturdu.
<laughs> Yiyemedik.
Tadını beğenmedik, kakao ekledik. Bu sefer şekeri bol olsun biraz. Ama gerçi irmik zaten tatlıdır değil mi?
Evet. Ben irmik helvası bu hayatta en çok sevdiğim şey. Keşke
4 aydır evliyiz, hiç yapmadı bu arada.
dondurmamız olsaydı. Ben hiç hayatımda helva yapmadım. Hep yedim. Ya annem yaptı ya ablam yaptı. Yedim yani.
Şimdi ilk kez yapıyoruz değil mi? Gerçek manada yapabilirsek eğer.
Gerçek manada.
Aşkım bu bunun içine eriyor, boyası mı akıyoruz? Sütün rengine ne oldu ya?
Aşkım şekerle süt var. Şerbet oluyor işte. Bir şeyin boyası akmıyor.
Plastik ya o dışarıda dursun. Sağlık. Rengi hala koyulaşmadı. Hadi bakalım.
Rengi biraz dönmesi lazım.
Dön artık. Malum kısma gelelim mi Aleyna Hanım?
Bir saniye bir şey diyeceğim. Mutfak Mevlüt'e nasıl yakışıyor bakar mısın?
Şov yapma. Yardım edeyim diye şov yapıyorsun.
Çok yakışıklı bir çocuk ya bu.
Arkadaşlar biz helvamızı kavururken de sizlere hakkımızda bilmediğiniz şeyleri anlatacağız. Yani birçoğunuz yine biliyordur çünkü gizli saklı çok bir şeyimiz de yok bizim ama yine de bilmeyenler için bazı şeyler anlatacağız. Mesela Aleyna'yla nasıl sevgili olduk, nasıl tanıştık, nasıl evlenme kararı aldık.
O zaman nasıl tanıştıktan giriyorum. İlkokulda tanıştık. Sonra nasıl gelişti? Mevlüt bana Facebook'tan yazdı. SLM.
O zamanlar Facebook vardı.
SLM. Ondan sonra ben Hakan Epcan diye bir sanatçı vardı o zamanlar. Çok seviyorum.
Vine'cı.
Vine.
Sanatçı mıydı bir de?
Gitar çalıyordu.
Aleyna çok seviyor. Aa, havlu yandı.
Aa, en sevdiğim havlum. <laughs> Aşkım ocağı tutuyorsun, alev alacağız şimdi. Sevdiğim bir Vine'cı vardı. Mevlüt gitmiş ona mesaj attırmış bana.
Dedim ki hani Aleyna var arkadaşım, seni çok seviyor. Ona bir selam gönderir misin?
İşte düştüm, orada bir düştüm.
Öyle mi yapmıştım yoksa Aleyna Mevlüt seni çok seviyor mu gibi bir şey mi yazdırdım acaba? Tam hatırlamıyorum ya.
Tam hatırlamıyorum ben de.
Ha biz konuşuyoruz ama hani kanka gibiyiz de arkadaş gibiyiz de ben yanlıyorum sürekli.
Sonra ben Mevlüt'e kanka dedim.
Aleyna yüz vermiyor. Ben de gittim Aleyna'nın bütün çevresiyle konuştum abi. Sınıf arkadaşı, dershane arkadaşı, okul arkadaşı, mahalle arkadaşı. Ne kadar arkadaşı varsa.
Hepsiyle gitti arkadaş oldu.
Yani.
Aşkım gördüm hareketini, kameraya bakıyordum.
<laughs> Yaparım reis yani. Sen de yani bir yeşil ışık yaksaydın.
Sonra gel gelelim ki biz Şey olduk.
Yavaş yavaş samimi arkadaş olduk ama.
Koptuk. Yok bir koptuk.
Koptuk mu?
3-4 yıl bir koptuk orada. Sonra lise zamanı 8. sınıf. Mevlüt kaykay sürüyor, ben paten sürüyorum. Biz buluştuk.
Bunlar paten almış. Sürmeyi de bilmiyor.
Yerde sürünüyoruz.
Biz de bilmiyoruz.
Mevlütler de kaykay almışlar. Ondan sonra biz buluştuk. O günden sonra biz sürekli görüştük.
Samimi olmaya başladık. Ama yakın samimi arkadaş. Kanka ama ben yine ara sıra bir anlıyordum herhalde.
Lise sona kadar, hatta ben mezuna kaldım. Sonra Mevlüt çalışmaya başladı.
Garibanım ben.
Ben dershaneye gidiyorum. Mevlüt işte şeye gidiyor, işe. Biz iniyoruz otobüsten, buluşuyoruz Mevlüt'le sürekli.
Ben işe gidiyorum, o dershaneye. Beyaz süslü köpek. Ben ağzında ekmek olan sokak köpeği. <laughs>
Mevlüt o sıralar bana yanlamaya başladı tekrardan.
Böyle şaka babında seninle evleneceğim falan diyorum ama bir yeşil ışık görsem hemen diyeceğim ki hadi evlenelim.
Sonra üniversite 1'e geçtik. Biz tamamen koptuk. Üniversite 1'de küstük hatta, kopmayı da geç.
5 yılda küsülmez ki be.
5 yıl küstük.
<laughs>
Bir gün barışma kararı aldık, buluştuk. Her gün görüştük. Dedik ki herhalde eskilerin özlemi var, biz o yüzden sürekli görüşüyoruz.
18 yaşında küsüyorsun. İşte 20... Ananı avradını yanıyor. Kıvrak oval moval bir şey. Bir şeyleri alamıyorum. Neyse Aleyna takip etti bizi. Sonra dedi ki bir oturalım bir konuşalım. Ne olduk acaba? Sonra oturduk dedik ki tamam bizim küsmemize sebep olacak bir şey yokmuş. Barışabiliriz. Zamanla kanka işte zamanla tekrar dedik samimi olabilirsek oluruz, olamazsak da dedik yapacak bir şey yok. Sonra gel zaman git zaman aradan bir 3-4 ay geçti. Yine böyle he, ama arkadaşız, bir şey yok.
Biz her gün görüşüyoruz. <laughs>
Sonra ben yavaştan artık böyle bir şeyler hissetmeye başlıyorum falan.
Bir de bir dakika. Biz iki sokak mesafede oturuyoruz. Yani aynı mahallede oturuyoruz ve 5 yıl boyunca birbirimizi hiç görmedik.
Evet, denk gelsek belki barışırdık.
Olaya bak. Evet, olaya bak.
Ben böyle yavaştan bir şeyler hissediyor gibiyim ama kimseye de bir şey anlatamıyorum yani. Vicdan yapıyorum, diyorum ki ya benim yıllardır çocukluk arkadaşım falan. Baktım Aleyna da bir şeyler hissediyor gibi, ben zarf attım. Ben anlarım abi. Biz olta attık, Aleyna da düştü oltaya. Belki yanlış hissediyoruz. Zamana bir bırakalım. Olursa olur, olmazsa olmaz. Bir ay geçti. Baktık biz abi artık hani flörtlük, sevgililik arası bir şeyiz. O yüzden bizim net bir sevgili olma tarihimiz yok. Sonra baktım her şey çok güzel gidiyor. Ben dedim ki ben evleneceğim. Valla direkt böyle şey yaptım. Sonra evlilik teklif edeceğim tarihi kafamda kurdum. Planı yaptım. Onun da YouTube videosu var arkadaşlar bilmeyenler için. Gittik abi evlilik teklifimizi vırtı zırtı ettik. Çok hızlı bir süreçti. Sonra bir askere gittim geldim. Evliliği dört gözle bekliyormuş gibi. Sanki eski yıllarda olan şeyler gibi ya.
<laughs> Evlendikten sonra gidebilirsin askere. Bu benim için bir problem değil. Koşur koşur askere gitti. Bir ay beni mahvettin ya.
Pişman değilim. İyi ki gitmişim. Şu an nasıl gidecek? Evlilik hikayemiz bu şekilde arkadaşlar.
Aklıma geldi soru.
Ne?
Sen beni sosyal medyaya hemen bahsetmedin. Birkaç ay sonra söyledin.
Evet, bir sürü arkadaşım dedim.
Evet, neden?
Şey istedim arkadaşlar, şimdi bu benim sevgilim dediğim insanla yarın bir gün olabilir çünkü ayrılıklar da yaşanabilir. Hani ayrılırım, bir şey olur. Sürekli o insanın adı geçsin istemem. O insanın hayatında benim adım geçsin istemem yani. Emin olmak istedim. Gerçekten bu kız benimle evlenecek. <laughs> Ondan emin olduğum vakitte de açıkladım yani.
Bu arada ben de Mevlüt'le evleneceğimizi düşünmüyordum.
Yani hemen mi evleneceğimizi düşünmüyorum. Dürüst ol.
Tamam. Hemen evleneceğimizi de düşünmüyordum.
Konuş. Hı?
Ve ne bileyim bizde o evlilik potansiyeli yoktu ya. Biz 30'a kadar bekleriz sonra evleniriz kafasında olan insanlardık. 30'dan sonra da evleniriz, evleniriz, evlenmezsek çok da önemli bir şey değil diyorduk biz.
Evlilik teklifini bir koydum masaya, şak. Aleyna şok, mecbur evlendi.
Ve ben diyordum ki böyle bir iki yıl daha var Mevlüt bana evlenme teklifi. Yani ben belki kafamda öyle kurmuşum ya. <laughs> Hemen evlenme teklifi etti, evlendik işte. Asıl mesleğin ne?
Onu zaten birçoğu insan biliyor. Ben normalde beden eğitimi öğretmeniyim arkadaşlar. Mezun oldum ama hiç diplomamı bile almaya gitmedim.
Öğretmenim.
Aleyna ne iş yapıyor? Bu soruyu çok farklı yerlerde, çok farklı zamanlarda sorduk. Hemen onu da bir söyleyelim artık. Evlenmeden önce dedim ki çalışma kanka.
<laughs> Çalışma kanka, bırak işi.
Ben sana dedim bakarım.
Ben sana bakarım.
Aleyna özel bir kurumda arkadaşlar. Evrak kürek işleri yapıyor. Şu işi
Evrak kürek dediğim masa başında çalışıyorum ya. <laughs>
yani çok öyle somut şu işi yapıyor, bu işi yapıyor diyeceğimiz bir şey yok. Yani özel bir kurumda evrak kürek işleri yapıyor bilgisayar başında.
Aşkım çok ama yeriyorsun.
Hayır, zor.
Evrak kürek işi yapıyorum.
Ama evrak kürek işi demek zor bir iş demek bu arada.
Evrak kürek işi yapıyorum.
Zor değil mi?
Çok zor bir iş yapıyorum.
Yaptığın iş bilgisayar başında yani bir dünya evrak, onu takip, onun raporu, bunun raporu. Ama nasip olursa inşallah yarın bir gün çocuğumuz olursa ben işe gitsin istemem. Otur evinde çocuğuna bak. Çocukların büyüyünce de sana açayım bir tane istediğin mağazayı.
Olur.
Gel şöyle bana bunlarla gel ya.
<laughs> Sen bana bunlarla gel ya.
Yani şimdi çalışmak istiyor. Ben de o yüzden yani o da bir birey olduğu için çalışamazsın edemezsin gibi triplere girmiyorum. Çalışmak istediği süre boyunca çalışacak. Ne zaman yarın dese ki ben işi bırakacağım, ben derim ki hay hay benim işime gelir.
Aşkım biraz da derine inelim bence.
Yapma reis, söyle sor.
Bu mesleği yapmıyor olsaydın ve beden eğitimi öğretmeni okumamış olsaydın ne olmak isterdin?
Ben
En çok böyle içinden ne gelirdi?
ticaret yapardım ya. Kesinlikle bir şeyler alıyordum, satıyordum. Yapardım. Ben çünkü baristalık yaptım üniversite hayatım boyunca 5-6 sene. Ben net bir şeyler alıyordum, satıyordum.
Ve Mevlüt yaptığı her işi o kadar güzel yapıyor ki. Bir de o kadar konuşma becerisi var ki yapardım.
Ama benim en güzel yaptığım iş ne biliyor musun?
Ne?
Aa, elim yandı. Karımın kocası olmak.
<laughs>
Peki bunun koyuluğu nasıl, rengi artık?
Bence artık döndü.
Tamamen dönmedi de gibi. Dur ben bunu ince bir kat yapayım, iyice bir her yeri bir daha yansın. Sen ne yapardın?
Benim çok ya.
Günlük değişiyor diyorsun ha.
Tabii ki butiğin her kız olsun ister bence. Çünkü her kız kıyafet bağımlısıdır.
Şu an var ya sosyal medyada olan herkesin bir butiği var abi.
Evet.
Ya butiği var ya takıcısı tokacısı var.
Ama küçükken ne olmak isterdim ben?
Ne?
Hepsi bir grubundan ötürü. Ya dansçı olmak istiyordum. Ya şarkıcı olmak istiyordum. Ya da oyuncu olmak istiyordum. Ama en büyük hayalim bir dansçı.
Ne var? Yaşlarımızı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ne soracağız başka? Elin yanar, elin yanar, elin yanar.
Altını kıs, altını kıs, altını kıs, altını kıs, altını.
Aa, ben yapayım. Aa, elim yanıyor. Uş.
<laughs> Dur bir kapağını kapatalım.
Kız bu sıçrıyor ya.
Su da yok.
Aa.
Nasıl temizleyeceğiz?
Ay elim hep yandı. Bunun rengi galiba güzel oldu he.
Ama nasıl güzel koktu.
Şaka mı bu koku?
Bir de ben bunu böyle beyaz dondurma üstüne tahin çok severim. Beyaz dondurmamız yok. Suyunu çekene kadar karıştırın diyor. Altını kapatın mı? Ay suyunu çekene kadar kapağını kapatın mı diyordu.
Kız diyor. Yok yok, şu an gerisini biliyorum ben, karıştıracağız sadece. Başka ne var hakkımızda bilmedikleri, söylemediğimiz? Evimiz kira. <laughs>
<laughs> TSK'mız var.
Benim bir arabam yok. Ben düğünden önce arabamı sattım arkadaşlar. Bir yatırım yaptım. Uzun vadede bizim için daha iyi olabileceğini düşündüğüm bir yatırım yaptım. Alacağız bana araba. Şu an Aley'in arabası var. Yani bizim ikimizin arabası sonuçta ama olsun.
Mevlüt kendini benimseyemedi benim arabamı.
Bir dakika. Bir tahmin alayım. Sizce ben alacağım arabanın markası ne olacak? Hadi bir tahmin. Bilen kişiyi evinden alıp gezdireceğim söz.
Ben bileyim mi? <laughs>
Ama marka model atıyorum BMW'dir. BMW 320.
E200'dür.
O Mercedes'te. Mercedes'tir. Mercedes E200'dür. Vırttır zırttır gibi.
F30'dur.
Evet, aileler ne dedi evlilik döneminde? Var mı, onu söyleyelim mi? İfşa edelim mi?
Hadi ifşa edelim.
Ailen nasıl tepki verdi?
Abime anlatmak istiyorum. Mevlüt bana evlenme teklifi etti.
Aa, bir de dur dur, asıl mevzuyu söyleyeyim. Bilinmeyen bak. Madem o kadar özele indik, her şeyi anlatıyoruz. Şimdi biz Aleyna ile sevgiliyiz. Aleyna henüz abisine söylemedi. O sırada da biz abisiyle ortak iş yapacağız. Onun planlarını yapıyoruz. Ben Aleyna'ya baskı kuruyorum. Ne olur artık diyorum, abine söyle bak biz adamla iş yapacağız. Ben diyorum kendimi kötü hissediyorum.
Hayır bir arada söyleme dedi. Bir ara söyle dedi. Bir ara söyleme dedi.
O işin durumuna göre yapı yapmayacağımız. <laughs>
Bir de biz yıllardır şeydik ya. Yakın arkadaşlık.
Tanışırız.
Abim tanıyordu sonuç olarak Mevlüt'ü. <laughs> Zaten evlilik teklifi aldıktan 5 dakika sonra ben hiç böyle olaya adapte olamıyorum. Ben abime nasıl söyleyeceğim? Ben abime nasıl <laughs> söyleyeceğim? Anneme görüntülü aradım. Annem zaten dedi ki ben anlamıştım zaten dedi. Anne dedim madem anladım bana niye söylemiyorsun? Üstüme bir başıma bir ona göre giyin. <laughs>
O evlilik teklif videosunu bir izleyin arkadaşlar. Her şey var. Aleyna şortla mortla geliyor.
Kızım dedi sen nasıl anlamadın ki dedi. Anne ne bileyim anladıysam. <laughs> Neyse buraları geçiyorum. <laughs> Abim eve girdim işte. Abim benim Mevlüt'ün doğum gününe gittiğimi olarak biliyor. Çünkü ben de öyle biliyorum. Dedi nasıl geçti doğum günü dedi. Ben de direkt şöyle yaptım. Abi dedim Mevlüt'ün doğum günü vardı ya. Şöyleyim ama bak. Mevlüt'ün doğum günü vardı ya aslında doğum günü değilmiş dedim. Bana evlenme teklif etti. Abim sustu. O gün benimle konuşmadı. <laughs>
Ertesi gün gelsin istesinler mi dedi. Ne dedi?
O gün benimle konuşmadı. Bu konuyu dedi bugün konuşmayalım dedi. Bayağı yıkıldı çünkü.
Adam dertlendi. Adamı dertlendirdin ya.
Ondan sonra ertesi günde bize de evlenme teklifi almış falan yaptı böyle. <laughs> Şakaya vurmaya başladı. Ondan sonra işte nişandır, şeydir. Öyle gitti.
Annen ne dedi?
Annem zaten ben biliyordum dedi.
Şovmen. Şovmen Dilek.
Şovmen.
<laughs>
Babam, ben abime söylemeden önce zaten anneme görüntülü aramıştım. Annem babama da söylemiş.
Baban ne demiş?
Mutlu olmuş aşkım, ne demiş? Ne desin? Ben en çok abimden korkuyordum.
Bu oldu mu sence artık?
<laughs> Bence artık oldu. Mükemmel de oldu.
Daha bunu kaynatmaya gerek var mı?
Yok.
Dur ben ona tabak getireyim.
Gösterelimdir. Ölen duygularımızın, arkamızdan iş çeviren dostlarımızın, <laughs> gençliğimizin hepsinin helvasını tekte kavurmuş olduk arkadaşlar. O zaman biz tabağa koyup masaya geçelim. Masada görüşürüz hadi.
Aşkım senin annenle baban ne dedi onu konuşalım.
Boş ver aşkım.
<laughs> Aşkım.
Ben seni kabullendirene kadar neler yaşadım.
Ya aşkım sanki ben kötü bir insan mıyım?
Masaya geçelim. Bu arada dürüst olacağız, tamam mı?
Tahin ister misin?
Hayır. Dürüst olacağız, tamam mı? İlk sen ye. İlk sen ye, sen ye.
Neden?
Hadi bir şey olursa.
Osmanlı'daki mevzu mu yine?
He, bir şey olursa bir sana <laughs> bir şey diyeceğim. Ne oldun ya? <laughs> Çok uğraştırıcı bir şey ama çok güzel ya. Ne oldun kız? Tükürüyor musun? <laughs> Yandı mı ağzın?
Ağzım çok yandı.
Benim niye yanmadı? Benim ağzım boğazım tenekeden mi?
Şerbet biraz fazla olmuş. Onun dışında çok güzel bence.
Hı-hı. Ha. Şey ben de yandım.
<laughs> Neler yaşadım ben az önce. Ağzımın her bir tarafı yandı.
Bence de güzel.
Senin annenle baban ne dedi?
Benim babam ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Ben evlilik teklifi ettim diyene kadar, seni istemeye geleceğimiz netleşene kadar evlen oğlum, evlen oğlum, evlen dedi.
Hmm.
İstemeye geleceğimiz gün bana dedi ki vallahi ben senin yerinde olsam hiç evlenmem. Reis niye o zaman beni katakulleye getirdin ya?
<laughs> Niye beni evlendiriyorsun o zaman?
Annem hep evlen dedi, şey demedi. Ondan sonra şimdiki hakkım olsa daha erken evlenirmişim ya.
Hmm. Güzel ama evlilik.
Çok.
Kendi düzenin.
Bizim hiçbir gizlimiz saklımız kalmamış ya.
<laughs>
Anlatacak gizli saklı özel bir şey bulamıyoruz ya.
Peki normal hayatta nasıl insanlarsın? Kamera dışında. Nasıl bir insansın? <laughs> Ekran süresi uzun bir insan.
Sence?
<laughs> Ya yine böyle neşeli, enerjik bir insan. Daha mantıklı bir insan gerçek hayatta.
Videolarda mantıksız mıyım ben?
<laughs> Yani şöyle, videolarda mevcut şey ya, sürekli şakacı, espritüel ya. Normalde de mantıklı bir insan. Tam evlenecek bir insan.
Aleyna aynı. Sadece aynı ya. Hala aynı aynı. Videolarda nasılsın normalde de öyle. Bir cümleden bir cümleye atlayabiliyor.
Hayır. Hayır utangacım.
Daha hala tam olarak kendini yansıtamıyorsun videolara. Bence %95 aynısın.
Hı.
İnanmadın mı?
<laughs> Yo. Ha, tamam dedim yani.
Bu arada siz bu videonun altına yazın yorumları, merak ettiğiniz şeyler. Biz de bu tarz başka bir videonun da onları cevaplayalım. O zaman arkadaşlar kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Biz helva yiyelim. Geri kalanı dökeceğiz, güzel olur. <laughs> Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Eline sağlık aşkım.
Dök bu helvayı. <laughs>